Öyle çok pazarlık ettim ki seninle ey Rabbim. Sen çağırınca kendime ayırdığım vakitlerden çalındı sandım. Ezan okununca mesela sevdiklerimle geçirdiğim zamanların azalmasından kaygılandım. Vakit girince içim cız etti hep. Odamdan uzaklaştım, bıraktım işimi, keyfimi bozdum. Öylece namaza durdum. Ayak diredim. Az sonra kılsam da olur dedim. Az sonralarım çok sonralara döndü. Geç kaldım. Sonunda ayaklarımı sürüye sürüye vardım huzuruna. Pazarlığımı vaktin daralmışlığını bahane ederek yeniden ileri sürdüm. Kaçıyordu ya namaz. O yüzden çabucak kıldım. Hemen selam verdim. Hemen kalktım. Rahatladım. Oysa rahatlığı sana borçluyum. Bunu biliyorum. Ama unutuyorum. Ağrımayan her bir dişim kadar huzur borçluyum sana. Tenimin acımayan her bir noktası kadar rahatlık borçluyum sana. Kazara dişlerim ağrıyacak olsa her biri için harcayacağım zaman senin. Tenim her noktasında yırtılacakmış gibi acıyacak olsa, kendi kendime dar geleceğim huzursuz günler senin.
Gafletin koynunda, özlemin yolunda, gafletin koynunda, özlemin yolunda, vuslatın sonunda pişmanım Allah'ım, bir garip kapında bekler Allah'ım, vuslatın sonunda pişmanım Allah'ım, bir garip kapında bekler Allah'ım.
Neyi kimden kaçırıyorum ki ben ey Rabbim? Aldanıyorum, kendimi aldatıyorum. Bu kadarla kalsa iyi. Gün oldu, usandım. Sabrımı tükettim, tükendim. Kendime yontmaya heveslendim. Benden istediğin zamanı çok gördüm. Benden istediğini, benim için istediğini bile bile huzurunda huzursuz durdum. Günümü delik deşik etmeni, işimin arasında kesintiler sokmanı, hayatımın ortasına duraklar koymanı, uykumu bölmeni lüzumsuz gördüm. Beni bana bıraklarla durdum huzuruna. İçim başka bir yerlerin türküsünü söylerken ben seccadende belki sadece bedenimle mıhlı kaldım. Oysa sen dilersen dar edebilirsin zamanı bana.
Korkulu bir savaşın orta yerinde, ateş ve kan kusan bombaların altında günümü de, işimi de, uykumu da, hatta rüyalarımı da delik deşik etmelerini takdir edebilirdim. Düşmeyen bombalar kadar, tenime uğramayan sancılar kadar, yöreme uğramayan kaygılar kadar, farkına varamadığım sessizlikler kadar genişlik borçluyum sana. Ben neyi kimden saklıyorum ki? Öylesine bir pazarlık benimkisi. Tuhaf, anlamsız ama pazarlık işte. Kendimi bir yere koyuyorum,